Zafer Haftası, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bir de senin düşünceni alabilir miyim başkanım?
Bildiğiniz gibi Ağustos ayı Türk milletinin tarihinde önemli dönüm noktalarından bir tanesi olmuş. 1071 26 Ağustos'ta kazanılan zaferle Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış. Bu topraklardan 1000 yıl boyunca bizi atmak isteyen güçler ne kadar birleşseler de elhamdülillah 26 Ağustos 1922'de başlayan seferle 30 Ağustos 1922 büyük bir zaferle neticelenmiş.
Evet.
Anadolu'nun Türk yurdu, Müslüman yurdu olacağı, ilelebet böyle de kalacağı son mührü, son hatemi vurulmuş. Ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm gazilerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Bize yokluklar içerisinde bize bu vatana emanet eden tüm aziz kahramanlarımızın emaneti emin ellerde Allah'ın izniyle Anadolu ilelebet Türk yurdu olarak kalmaya da devam edecek inşallah.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Gözyaşı boşana boşana gider. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli kurum müdürlerimiz, protokolümüzün kıymetli mensupları, değerli misafirlerimiz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Çelenk sunma törenini arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, kapanış. Davetle arz ederim.
Uzman Doktor Sayın Nezih Yalçın'ı davetle arz ederim. Sizleri Gazi Mustafa Kemal gökleri, zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Personel Astsubay Kıdemli Çavuş Furkan Yıldızhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Kıdemli Çavuş Yıldızhan.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri ve kıymetli misafirler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden 30 Ağustos 1922'de kazandığımız büyük zaferin 103. yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti, kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı 103 yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretle yeniden dirilerek topyekun bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır. Aziz yurduna ve bağımsızlığına kasteden işgal kuvvetleri karşısında Türk ordusunun ortaya koyduğu eşsiz bir eser olan bu zaferin her safhası tek tek düşünülmüş, hazırlanmış ve yönetilmiştir. 1900'lü yılların başlarında meydana gelen büyük devletler arasındaki çıkar çatışmaları, dünyada gelişen fikir akımları, sanayileşme gibi gelişmeler sonucunda Birinci Dünya Savaşı çıkmış, müttefiklerin aldığı ağır yenilgiler sonucu Mondros Mütarekesi imzalanmıştır. Antlaşma ile 1000 yıldır üzerinde kan dökerek, can vererek yurt edindiğimiz Anadolu toprakları, o dönemin en büyük devletleri ve onların maşaları tarafından işgal edilmiş, ayrıca tarihimize bir kara leke olarak geçen Sevr Antlaşması da ulusumuza dayatılmıştır.
İşgal güçleri girdikleri her yerde adeta tarihi kinlerini kusarcasına kadınımıza, yaşlımıza ve çocuklarımıza dünyada eşine az rastlanır işkence, zulüm ve hakaretlerde bulunmuşlardır. İşte böylesine umutsuz görünen, üzerimizde kara bulutların dolaştığı bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk ve onun dava arkadaşları bağımsızlık meşalesini yakarak ya istiklal ya ölüm parolasıyla aydınlığa giden yolu aralamışlardır. Bu bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son neferine kadar. Bu bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son neferine kadar düşmanı güzel ve kutsal vatanımızdan atmak şeklinde belirlenmiştir. Özellikle Sakarya Meydan Muharebesi'nde hedefimize ulaşmaya muktedir olduğumuzu, milletimizin istiklali uğruna kanının son damlasına kadar mücadeleye devam edeceği ispatlanmıştır. Artık dünyanın en kahraman, en savaşçı milletine düşen görev, düşmana son darbeyi vurmak olmuştur. Mustafa Kemal Paşa'nın komutanlığı altında Türk kuvvetleri düşmana beklemediği bir yerden taarruza geçerek stratejik sahada düşmanı aldatmayı başarmıştır. Avrupalıların 5-6 ayda geçilemez dediği Afyon mevzilerini 3 günde geçerek 30 Ağustos'a geldiğinde düşman kuvvetlerinin önemli bir bölümünü imha etti. Bu büyük zafer ile düşmana son darbe de vuruldu. Ardından icra edilen takip harekatlarıyla da 9 Eylül'de düşman İzmir'den denize döküldü. Dünya tarihçileri büyük taarruz için şu ifadeyi kullanmışlardır. Türkler Mohaç Meydan Muharebesi'nden yüzyıllar sonra yine parlak bir imha muharebesini kazandılar. Bu muharebelerde Türk ordusu çok kısa bir sürede kendinden üstün düşman kuvvetinin büyük bir bölümünü imha ve esir etmiştir. Askeri açıdan bir diğer önemli husus da günün şartlarında bir ordunun 10 günde 500 kilometrelik mesafeyi yaya olarak geçmesi ve savaşarak kat etmesidir. 30 Ağustos'un gerçek anlamını ve önemini Büyük Zafer'in ikinci yıl dönümünde Dumlupınar'ın Çaltepe'sinde yapılan törende Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği söylevde görürüz. Hiç şüphe etmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada atılmıştır.
Harpler yalnız karşı karşıya gelen iki ordunun çarpışması değildir. Meydan muharebesi milletlerin bütün varlığı ile, ilim ve fen alanlarındaki yükselmeleriyle, ahlaklarıyla, kültürleriyle, kısaca bütün maddi ve manevi kudretleriyle çarpıştığı bir imtihan meydanıdır. İşte kazanılan zaferi muhteşem kılan unsur, harbin kadın, çocuk, yaşlı demeden milletçe topyekun bir savaş olarak icra edilmesidir. Türk
Üsteğmen Ümit Vanlı. AKDAĞMADENİ Meslek Yüksekokulu Müdürü Güven Demirtaş. AKDAĞMADENİ Sağlık Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Canan Karadaş. AK Parti İlçe Başkanı Hasan Ayçiçek. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Akol.
Devam edelim canlanınca.
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Adem Alış. İYİ Parti İlçe Başkanı Süleyman Gök. Belekçihan Belde Belediye Başkanı Şahin Arısoy. Umutlu Belde Belediye Başkanı İlhan Koçak. Uluközü Belde Belediye Başkanı Hasan Aydınsoy. İlçe Müftüsü Abdullah Çolak. Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Ömer Aydın. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Müdürü Ahmet Şahin. Sosyal Güvenlik Merkezi Müdürü Davut Yaman. Kadastro Birim Sorumlusu Mustafa Yağlıpınar. Milli Emlak Şefi Samet Babacan. Tapu Müdürü Lütfi Bilgin. ÇEDAŞ Şefi Mustafa Şen. Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Mehmet Çakırer. Vergi Dairesi Müdürü Yasin Deniz. Köylere Hizmet Götürme Birliği Müdürü Yunus Emre Yıldırım. Nüfus Müdürü Emine Erdinç. Yazı İşleri Müdürü Fatih Demiryürek. Kütüphane Müdürü Mehmet Ünver. Milli Eğitim Müdürü Ersoy Ceylan. Devlet Hastanesi Baştabibi Doktor Erhan Güler. İlçe Sağlık Müdürü Doktor Muhammed Sercan Hakverdi.
Devam et.
Orman İlçe Müdürü İbrahim Korkmaz. İlçe Tarım ve Orman Müdürü İsmail Aydın.
Hoş geldiniz.
PTT Müdürü Tarık Unsur. Halk Bankası Müdürü Lokman Karagöz. Ziraat Bankası Müdürü Ersan Avcı. Yeniden Refah İlçe Partisi İlçe Başkanı Mustafa Murat Selvi. İl Genel Meclis Üyesi Şeref Akdağ. İl Genel Meclis Üyesi Ramazan Dolgun. İl Genel Meclis Üyesi Ömer Koç.
Evet arkadaşlar, buyurun.